Arkadaşlar şimdi beyler Şarköy'den çıktık. Şimdi Tekirdağ'a Tekirdağ'a geçtik beyler. Şimdi benzincide tuvaletimiz gelmişti. Oradan geldik. Oradan sular alıyorlar neler. Şimdi arkadaşlar bir saat geldik gençler. Bir saat şu an yolumuza geldik gençler. İki saat sonra dört saat üç gibi sonra inşallah Allah kısmet edersek İstanbul'da oluruz beyler. Arkadaşlar şimdi Şarköy'den değiliz beyler artık. Ee, yeni çiftliğe geçeceğiz. Yeni çiftlikten çıkacağız. Ondan sonra Silivri'ye geleceğiz. Çıkacağız ondan sonra İstanbul'a girişi tam şeyden gel.